Herkese yeniden Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle ders çalışacağız. Şu kadar kalmış, şöyle hissediyorum, böyle hissediyorum demeden direkt A Y T fizik <laughs> çözmeye başlıyorum. Bu benim akrabam falan olabilir mi? Dün bayağı çalıştım. Dün ama dün çekemedim. Çünkü dün dün biraz daha dün. Ama dün çekemedim çünkü dün evde değil. Ve yatağımdan kalkmışım, gelmişim. Burada size bir şeyler anlatıyorum. Bugün bende bir sorun var. Hepimiz farkında mıyız? Çünkü gözlerim niye şiş? De değil. Çok donuk bakıyorum. Şey, sanatçı triplerine girdim. Ben şu an yanlış yere mi bakıyorum acaba? Uzun lafın kısası fizik çalışacağım. Çok sıkıldım, çok bunaldım ya. Çok üzülüyorum böyle. Bir dünya kitap var, hiçbirisi çözülmemiş. Bence mezuna kalmak o kadar büyük bir problem değil bence. Programınız e, iyi planlanmışsa, şu anki sisteminizden daha iyi bir sistem kurabilecekseniz eğer, e, yani tamamen bütün kitaplarımı alıp bir, ya yeter ama ya. Sonra niye ders çalışamıyoruz? Bekle, her şeyi alıp bir köye taşınacağım. Bu kadar plan yapmaktansa biraz oturup çalışsam belki daha iyi olabilir. Ama bu kanal aslında Y K S çalışma kanalıydı. Ama söylemiştim bana genel olarak güven olmaz diye. Size biyoloji anlatabilirim. Şimdi e, size bir şeyler anlatmanın güzel bir fikir olacağını düşünmüştüm. Ama fark ettim ki benim de o kadar yeterliliğim yok. Düşündüm, düşündüm, düşündüm. Dedim ki benim ne konuda yeterliliğim olabilir dedim. Felsefe olduğu kanısına vardım. Ve size biraz felsefe anlatabilirim. Felsefenin ilk konusuna bir bakalım. Felsefenin ilk konusu neymiş? Felsefenin ilk konusu neymiş? Bilmiyorum. Ama e, bilgelik sevgisi olarak geçiyor. E, Platon'unkinden bahsediyorum felsefenin tanımı kısmında. Tek tek her şeyin ne için olduğunu bilmek, yani amaçların bilgisine sahip olmak anlamına gelir. Ee, burada aslında bize e, aklımıza gelmesi gereken en büyük, en önemli şeylerden bir tanesi Platon'un idea kavramıdır. Aslında e, her varlığın kendisine ait bir kalıp varlığı oldu, varlığının olduğuna inanılır, inanır. Bu, yani bu şekilde bağlaçla bağlaçla ilerleyebilirsiniz aslında size.
Videonun sonuna geldik. Yine son çekmemişim.
Aristoteles'e
Çekmemişim değil. Sıkılıp <laughs> konuşmayı bıraktım bir süre sonra.
buna, buna bir şey uydurmanıza gerek yok.
Bu kadardı.